Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere yirmi iki Şubat'ta gelecek olan Brawl Talk'la beraber tamamen değişecek yeni aşamalı modunu ve sadece bu moda özel olarak gelecek Brawl Pass benzeri yeni Pro Pass ile Pro kostümleri göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki sizlere Brawl Talk'la beraber eklenecek tüm yeni özellikleri göstermeden önce dükkanında her zaman olduğu gibi en sağdan içerik özel destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz abi. Buradan ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Az sonra sizlere göstereceğim bu tüm yeni özellikler yirmi beş Şubat'ta oyuna gelecek yeni güncelleme ile beraber eklenecek abi. Bu bilgiyi de vereyim. yirmi iki Şubat'ta da dediğim gibi Brawl Talk gelecek abi. Bu bilgileri de verdikten sonra sizlere öncelikle aşamalı moduna özel olarak gelecek Brawl Pass benzeri yeni Pro Pass'in özelliklerinden bir bahsetmek istiyorum. Pro Pass arkadaşlar dört ay sürecek ve dört ay sürmesinin nedeni ise büyük e-spor etkinlikleriyle bağlantılı olması. Bu büyük e-spor etkinliklerinden kasıt ise geçenki videolarda da sizlere bahsettiğim Brawl Cup olsun, L C Q yani son şans elemeleri olsun ya da dünya finalleri olsun, bu tarzda büyük etkinliklerle bağlantılı olmasından dolayı arkadaşlar dört ay sürecek ve az sonra da bu konuyla alakalı daha fazla detay sizlere vereceğim. Ve Pro Pass'in de dört ay sürmesinden dolayı arkadaşlar yılda sadece üç kere ve Pro Pass sezonu gelecek. Yani Brawl Pass'ler her ay geliyordu. Burada dört ayda bir gelecek abi Pro Pass'ler. Brawl Pass'te farklarından ilk arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Ve tabii ki Brawl Pass'lerden bir diğer farkı ise fiyatı olacak ve arkadaşlar Pro Pass tam yirmi beş dolardan abi satışa sunulacak. Türkiye'de de bu rakam arkadaşlar yani yirmi beş dolar sekiz yüz elli ile bin lira arasında bir şey olacaktır diye düşünüyorum ve aslında aylığa vurduğunuz hani sonuçta bu dört ayda bir gelen bir şey ve siz bir kere o bin lira atıyorum bin lira olacak. bin lirayı verdiğinizde dört aylık bir şey satın alıyorsunuz. Brawl Pass'te bir aylık bir şey satın alıyordunuz. Bunu aylığa vurduğunuzda Brawl Pass'ten bile daha ucuza gelen ancak daha fazla ödül veren bir şey olduğunu sizlere söyleyeyim. Az sonra ödüllerini de göstereceğim zaten. Yani aynı Brawl Pass'lerde olduğu gibi Pro Pass'lerinde bir ücretli bir de ücretsiz yolu olacak ki buradaki verilecek ödülleri daha sonra sizlere arkadaşlar hem ücretli yolda hem ücretsiz yolda göstereceğim dediğim gibi sizlere diyelim ve bir diğer Brawl Pass'le benzeyen noktası ise nasıl ki abi Brawl Pass'te biz kademe atlamak için yani burada ondan on bire on ikiden on üçe geçmek için X P kasıyorduk abi. Aynı mantık Pro Pass'lerde de olacak ve aşamalının içine entegre edilecek yani aşamalıya özel gelecek Pro Pass'lerde de kademe atlamak için yani otuzdan otuz bire otuz ikiden otuz üçe geçmek için arkadaşlar X P kasmamız gerekecek. Peki Brawl Pass'teki X P'ler görevler yaptıkça arkadaşlar kazanılıyor. Aşamalıdaki X P'leri nasıl kazanabileceğiz? Bunlarla da alakalı sizlere bilgiler vereyim. Öncelikle aşamalı maçlarını kazanarak abi buradaki X P'leri kazanabileceğiz. Onun haricinde aşama atlayarak yani atıyorum gizemliden efsaneviye geçerek, efsaneden ustalara geçerek X P kazanabileceğiz. Onun haricinde bir diğer bu X P'leri kazanma yöntemi ise arkadaşlar e-spor yayınlarını izlemek. Ki bildiğiniz gibi bu hafta sonu pazar günü arkadaşlar ben de canlı yayında olacağım. Bu e-spor ilk aylık finaller başlıyor çünkü. Kanala da o yüzden abone olmayı unutmayın ki hem kanala abone olarak arkadaşlar bu canlı yayın bildirimleri alırsınız ki bu ay bildiğiniz gibi Event sitesinde on ücretsiz ödül veriyor. Hem o on ücretsiz ödül alırsınız hem de bir sonraki ayda da Pro Pass'te ilerleme sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Sadece Event sitesini izleyerek X P kazanıp abi, onu da sizlere söyleyeyim ve yenilenen aşamalı star hediyelerin içerisinde yine X P'ler çıkacakmış abi. Ve bu sayede de Pro Pass'in içerisinde ilerleme kat edebilecekmişiz arkadaşlar. Ve abi şu an ekranda görmüş olduğunuz görüntünün en sağında dört aylık eski aşamalı modunu oynayarak alabileceğiniz aşamalarınıza göre ödüller yer alıyor. Ortada arkadaşlar bu dört aylık yeni Pro Pass'in içerisindeki ücretsiz yolunda verilen ödülleri ve en solda da bu dört aylık Pro Pass'in, yeni Pro Pass'in ücretli yolunda verilenleri görüyorsunuz. Ki şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten normal bir oyuncu dört ay boyunca her sezon abi aşamalı da gizemliye geldiğini düşündüğümüzde buradaki ortalama ödülleri alabiliyor. Yani otuz iki tane aşamalı star hediyesi, dört tane destansı star hediyesi, sekiz tane gizemli star hediyesi ve dört tane efsanevi star hediyesi. Ancak siz Pro Pass'te sadece ücretsiz yolunda ilerleme kat ederek ücretsiz yolu bitirdiğinizde gördüğünüz gibi altı tane Pro kostüm yükseltmesi alıyorsunuz ki bu Pro kostümlerle alakalı detaya az sonra daha çok gireceğim. Onun haricinde otuz dört tane aşamalı star hediyesi alıyorsunuz ki dört ay boyunca gizemli olmanızdan daha fazla aşamalı star hediyesi demek. otuz dört tane normal star hediyesi alıyorsunuz ki böyle bir ödül gizemli de yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her sezon aşamalı da gizemli kademesine geldiğinizi, gizemli aşamasına geldiğinizi düşündüğünüzde dört ay boyuncaki total ödül bu abi, öyle düşünün. Onun haricinde mesela sekiz tane gizemli star hediyesi, burada yine sekiz tane veriyormuş. sekiz burada dört daha arkadaşlar, bunların ikisi toplanacak. Yani on iki tane efsanevi verirken, efsane star hediyesi verirken burada gördüğünüz gibi sadece dört tane efsanevi star hediyesi veriyor. Onun haricinde bakın burada elli elmas veriyor Pro Pass'in ücretsiz yolu ki burada elmas verilmiyor bildiğiniz gibi. Bir tane hiper şarj star hediyesi veriyor yine Pro Pass'in ücretsiz yolu, ancak burada gördüğünüz gibi eski aşamalı da aşamalı modunda e, hiper şarj star hediyesi diye de bir şey yok abi. Ve dört aylık Pro Pass'i ücretli yolunda satın aldığınızda beş tane daha Pro kostüm yükseltmesi çıkartabiliyorsunuz, yani alabiliyorsunuz. on bir tane özel rozet, iki tane özel sprey, üç tane özel profil simgesi. Totalde altı yüz elmas ve beş binde altın kazanabiliyorsunuz abi. Ayrıca aşamalı moduna özel yeni savaş kartları ve ekranda da gördüğünüz gibi en son seviye bildiğiniz gibi arkadaşlar ustalar seviyesiydi ve artık en son seviye aşamalının yenilenmesiyle beraber Pro seviyesi olacak ve bu seviyeye ulaştığınızda e-spor butonunun kilidini açmış olacaksınız. Yani Brawl Stars e-spor etkinliklere katılmaya hak kazanmış olacaksınız abi. Böyle de bir ustaların üstünde bir seviye oyuna gelmiş durumda abi. Evet, videonun başından beri belki de en merak edilen şeylerden biri olabilir abi. Oyuna Pro Pass ile beraber arkadaşlar Pro kostümler ekleniyor ve bu Pro kostümler yükseltilebilir kostümler olacak ve tam on bir kere bu kostümleri yükseltebileceksiniz. Ve her yükseltme görsel değişiklikler ve yeni efektler ekleyecek. Ve az önce de sizlere gösterdim ama bu yükseltmelerin altı tanesini Pro Pass'in ücretsiz yoldan alabiliyorken bu yükseltmelerin beş tanesini de arkadaşlar yeni Pro Pass'in ücretli yolundan alabileceksiniz sadece. Yani ilk Pro Pass kostümümüz ise Colt'un bu ekranda görmüş olduğunuz kostüm olacak ve bu kostümle alakalı çok güzel bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Normalde Brawl Pass'lerde bildiğiniz gibi kostümler arkadaşlar ücretli yolda olurdu. Ancak bu Pro Pass'te abi kostümün baz hali, yani Buradaki on bir tane ekstra yükseltmenin yapılmadığı hali, yani baz hali arkadaşlar bu Colt'un Pro Pass'in ücretsiz versiyonunda olacak. Gelin şimdi sizlere Pro Pass'in ücretli ve ücretsiz versiyonundaki burada ekranda da gördüğünüz gibi altı tane gördüğünüz gibi yükseltmeyi ücretsiz versiyonunda, beş tane de yükseltmeyi ücretli versiyonunda yapabiliyoruz dedik. Bu yükseltmeler neler, bir onları göstereyim. Bu Colt'un yükseltmesiz ana halini, yani baz halini almak için arkadaşlar direkt ben ücretsiz yoldan alabiliyorsunuz Pro Pass'in, bunu sizlere söyleyeyim. Ve ücretsiz yoldan alınabilecek bir diğer yükseltme ise arkadaşlar pin paketi, profil resmi paketi ve sprey paketi. Yani bir efsanevi kostüm gibi yapmak için direkt ben ücretsiz yoldan yapabiliyorsunuz yine. Özel saldırı efektleri de yine arkadaşlar ücretsiz yoldan alabileceğiniz pro kostümler için yükseltmelerimizden bir tanesi ve diğeri de yine pinler diyor abi, yani rozetler diyor. sekiz tane rozet arkadaşlar yine ücretsiz yoldan alabiliyoruz Pro Pass'in. Özel öldürme efekti, yani al aşağı efekti var ya efsanevi kostümlerde, yine bunu da arkadaşlar yine Pro Pass'in ücretsiz yoldan alabiliyoruz. Onun haricinde animasyonlu dövüş kartı, bu oyuna eklenen yeni bir özellik arkadaşlar. Artık hani oyuna girdiğinizde hani böyle savaşçı kartları gözüküyor yani ilk başlangıçta. İşte oradaki savaşçı kartınız artık animasyonlu olacak ve bu ancak arkadaşlar ücretli yolda verilecek. Yani Pro Pass'i ücretli yoldan almanız gerekecek. Onun haricinde yeni bir özellik daha ekleniyor oyuna. Özel doğma ve yeniden doğma efektleri diye bir şey gelecek. Yani ölüp doğduğunuzda arkadaşlar bir özel efektle doğacaksınız. Bu Brawl, e, bu Brawl Stars Çin versiyonunda vardı. Artık global, bizim de oynadığımız global sürüme eklenmiş durumda. Yine ücretli yoldan alınabilecek bir diğer yükseltme özelliği ise hiper şarj formu arkadaşlar. Yani direkt ben ücretli olan Pro Pass'in Colt kostümü için direkt ben hiper şarj formu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik ve ücretli yoldan alınabilecek diğer iki şey ise arkadaşlar kostümün renk seçenekleri ve bununla da beraber on bir tane totalde yükseltmemiz var. Dediğim gibi bunlardan altı tanesi ücret, ücretsiz yolda, beş tanesi de ücretli yolda olacak arkadaşlar. Şöyle kendimi de sağlayayım ve Colt'un baz halini görüyorsunuz burada. Altında birazcık daha yükselmiş ve onun altında en son seviyeye yükselmiş Colt'un kostümlü halini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da diğer çizim aşamaları var. Şu an gördüğünüz gibi abi mesela Colt her seviyesinde arkadaşlar mesela bu silahlardan bu silahlara geçiş yapıyor. Bu silahlardan da bu silahlara geçiş yapıyor. Yüz anlamında böyle bir level atlıyor. Silah anlamında gördüğünüz gibi birinci, ikinci ve üçüncü aşama diye böyle bir level atlıyor. Onun haricinde mesela bu şekilde vücudu ve kafası dururken abi ilk aşamasında, yani Colt'un ücretsiz baz halinde arkadaşlar. Sonrasında yükselttikçe abi böyle bir hale geliyor ve en son yükseltmenizde de böyle bir hale geliyor. İşte altında jetpack'ler, yandan sağdan soldan görünüşleri vesaire, birazcık daha çizim aşamasındaki hallerini görüyorsunuz abi. Yani Colt'un seviyeleri yükselttikçe, bu pro kostüm olan Colt'un seviyesi yükseldikçe arkadaşlar üzerindeki değişiklikleri de görüyorsunuz abi. Bu yeni kostüm enderliğinin, yani en üst seviye hiper şarj kostümlerinden biri daha üstün olan bu kostüm enderliğinin Colt'a gelmesi de ilk kostüm olaraktan beni bir hayli sevindirdi ve aşamalarını da sizlere tek tek gösterdim abi. Şu an ekranda gördüğünüz gibi silahları buradan buraya, yüzleri buradan buraya ve vücudu hali de arkadaşlar en son böyle bir hale dönüşüyor. Buradan yani ender bir kostümden böyle bir hale dönüşüyor arkadaşlar. Artık arkadaşlar aşamalı da dış etkenler olmayacak. Yani böyle saçma sapan dış etkenler oluyordu. Bir oyundan soğutuyordu gerçekten. Artık bunlar da olmayacakmış ve yine sadece aşamalı da değil, Tüm oyun modlarında abi aksesuarlar artık sınırsız olacak ama bekleme süreleri olacak. Bakın burası çok önemli bir haber. Sadece aşamalı da değil arkadaşlar. Yani sadece aşamalı modunda değil bu. Bütün üç ve üç modlarında, tekli hesaplaşmada, yani bütün oyun modlarında Brawl Stars'taki artık aksesuarlar arkadaşlar, hani üç tane ya da artı bir eşya alırsanız dört tane oluyor ya, artık sınırsız olacak. Ancak dediğim gibi sadece bekleme süreleri olacak artık. Bu bekleme süreleri de her gadget'ın, yani her aksesuarın gücüne göre farklı bekleme süreleri olacak. yedi ile otuz saniye arasında ve bir de artı bir gadget diye bir şey var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu da artık bekleme süresini azaltan aksesuar olaraktan değiştirilecek. Bu artı bir aksesuarı artık dediğim gibi bekleme süresini azaltmak için kullanılacak ve aksesuar olacak. Ve bir diğer verebileceğim bilgi ise arkadaşlar, tüm karakterleriniz max değilse sadece aşamalıyı oynadığınızda her sezon aşamalı modunda üç tane farklı karakter max olacak abi. Ve bu siz üç karakteriyle max bir şekilde aşamalı da oynayabileceksiniz. Atıyorum Leon'unuz var, Spike'ınız var ve Bibi'niz var. Bu üç karakteriniz var ancak bunlar max değil. Bir anda şansınıza bağlı olarak her sezon dediğim gibi değişecek bu. üç tane her sezon karakter max olarak abi aşamalı da kullanabileceksiniz dediğim gibi. Her sezonda değişeceği için maksimum seviye oynamak istediğiniz bir karakter varsa ve oynayamıyorsunuz, bunun tadını da çıkartabileceksiniz. Ve son olarak ise aşamalı star hediyeleri de yenilenecek. Eski aşamalı kostümleri arkadaşlar oyunda aynen aşamalı star hediyelerinin içerisinden hala çıkabilecekken az önce söyledim mi bilmiyorum ancak ekstra olarak arkadaşlar Pro Pass'te ilerlemek için içerisinden Pro Pass X P çıkacak ve, ve yine içerisinden bu az önce Pro kostümlerle alakalı yükseltmelerden bahsettik ya arkadaşlar. İşte bu yükseltmelerde yine yeni aşamalı star hediyelerin içerisinden çıkabilecek ancak abi sekiz ay sonra çıkabilecek. Bu bilgiyi de sizlere vereyim arkadaşlar. Yani bu Pro Pass'in ücretli versiyonundaki yükseltme eşyaları da arkadaşlar yine bu aşamalı star hediyelerinden çıkabilecek. Yani ücretsizleri aldınız, ben bunu bir daha yükseltemeyecek miyim diye düşünmeyin. Yine ücretli versiyonunda satılan işte hiper şarj formu gibi, animasyonlu savaş kartı gibi özellikler bu aşamalı star hediyelerin içerisinden çıkabilecek bu yükseltme eşyaları. sekiz ay sonra ancak çıkabilecek arkadaşlar. Sadece ücretli yolda verilen yükseltme özellikleri de sekiz ay sonra, yani kostüm çıkışından sekiz ay sonra aşamalı star hediyelerin içerisinden de yine çıkabilecekmiş abi. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Yani bu bilgiyi de sizlere verdikten sonra ben bir Brawl Stars bölümünün daha sonuna geliyorum. Sizlere bu yirmi iki Şubat'ta gelecek Brawl Talk'la beraber oyun eklenecek bir sürü yeni özelliği gösterdim. Nasıl buldunuz abi bu yeni özellikleri? Mutlaka fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Beni de izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Kafanıza takılan bazı şeyler varsa yorumlarda sorun arkadaşlar. Tek tek cevaplayacağım. Bunu da söyledikten sonra ben kaçtım hocam. Başka da Brawl Stars bölümlerinde dediğim gibi görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.